Silah atılmıyor, güvercin şakırtısıdır şafakta yaldızlanan şadırvanda su, ıhlamurlarda ezan, görkemli bir namaz uğultusu. Heyhat, Hamzabey Camii Şerif'inden kim kaldı? Kim kaldı eski Selanik'ten? Laternalar sustu, sürahiler tenha, tek kibrit çakılmıyor. Kim kaldı İttihat ve Terakki'den? O jöntürkler ki hariçten evrak-ı müzerra celbederlerdi, o fedailer ki barut öksürürler, sakal tıraşları mavi, kırmızı bıyıkları biber. Kim kaldı Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nden? Avcı ceketi, körüklü çizme, astragan kalpak, bazen ittihatçı, hafif iştirakiyun, öfkeli kaşları salkım saçak, kumral bıyıkları mahzun. Hani felaket tütün içerler, ceplerinde idam fermanları, bellerinde söğüt yaprağı bıçak. Ya millet meclisinde mebus, ya kuva-yi seyyarede asker. Kadehlerde rakı, nazlı, beyaz, Vaniköy korusunun teşrinlerdeki sisi, gramofonda incesaz, meyhane musikisi. O şenliklerden heyhat kim kaldı? Ezeli yalnızlığımızın ıslığıdır ney? Keman yanlış anlaşılmasından tedirgin. Udlar vahim sorular soruyor. Öldü Nazım, Şamilov, Sarı Mustafa, yıkılmış Strasnoy Ploscat'ın saat kulesi. Eski Bolşeviklerden kim kaldı?